Süper Lig'de son 3 sezonu şampiyon olarak tamamlayan Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, 3 hafta karşılaşmasında deplasmanda Kayserispor'un konuğu oldu. Alsan, rakibini 0-4 geçerek galibiyet serisine devam ederken Galatasaray, teknik adamı Okan Buruk'tan Barış Alper Yılmaz açıklaması geldi. Erman Toroğlu'ndan canlı yayında Ali Koç'a sert sözler. Galatasaray'dan korkuyorsun. Kayserispor karşılaşması kadrosuna alınmayan ve takımdan ayrılması gündemde olan milli oyuncu hakkında konuşan Buruk, onu geri kazanmamız gerekiyor. Barış'ın Galatasaray'a olan sevgisinden hiçbir şey eksilmedi. Bu tür şeyler olabiliyor, bunlar insani şeyler. Onu hep beraber silmememiz gerekiyor. Galatasaray için önemli bir oyuncu. Biz oyuncu satmayı düşünmüyoruz, dedi.